Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Bugün bebeklerle bir video çekeceğiz.
Ne yapacağız Ada bugün? Ada, bebekler ağzında kalmış Adanın.
Bugün
Yardım et Ada'ya. <laughs>
Ada çek ağzından komik şey.
Ne yapacağız Ada bugün? Ada bize konuk oldu. Umikids'e konuk oldu. Hoş geldin Ada.
Ada çek ağzını.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar çok oyuncak var elinizde. Ne olacak bu oyuncaklar? Ada elindekiler ne bakalım? Bize bir tanıt önce. Ne var sen?
Gilbert,
Evet.
Müge,
Müge.
Sasa.
Ve Sasa var. Tamam.
Ben de söyleyeyim mi?
Sende neler var?
Mine,
Evet.
Bebe,
Göster ama bize görmüyoruz ki.
Cicivcilerin büyüğü.
Oo, tamam. Peki şimdi bunları ne yapacağız? Şimdi birbirinize makyaj uygulaması yapacaksınız değil mi? İlk önce bu yapacağımız makyajları seçeceğiz. İlk önce Ada seçsin. Ada seç bakalım. Şimdi ilk önce yapacağım makyajı seç. Hangisini yapmak istiyorsun bunlardan? Mira'nın suratına yapacaksın, tamam mı? Bunlardan hangisini yapmak istiyorsun? Seç bakalım. Tamam. Bu hangisiydi? Kimdi bu?
Müge.
Müge. Müge'nin makyajını Mira'ya yapacak Ada. Haydi bakalım başlasın o zaman. <laughs>
Vay boy Atayla karşınızdayız. <laughs>
Oo, çok eğleniyorlar. Şimdi Müge miydi, ben karıştırıyorum.
Müge.
Müge. Müge'nin makyajını yapacaksın Ada.
Bu Mine.
Tamam. Karıştırıyorum ben. Müge ile Mine'yi karıştırıyorum. Çok benziyorlar birbirlerine.
Ya.
Şimdi sen Müge'ye bakarak yap bakalım makyajını Mira'ya. Ne renkleri kullanacaksın? İstediğin öndeki renkleri kullanabilirsin.
Beyaz.
Tamam, çok gözlerimizin içine yapmayalım. Tamam mı? Şu gözlere çok yakın sürmeyin makyaj malzemelerini. Tamam.
Şuraları sürmeyelim, şuraları.
Yani şu gözümüzün içine kaçmasın.
Anne, gözleri şuraya çizebiliriz mesela.
Tamam. Olabilir. Kendi yorumunuz. Tamam mı Adacığım? Sen kendin nasıl yapmak istiyorsan bu makyajı öyle yap. Bir bak bakalım nasılmış işte yanakları, gözleri. <laughs> Bak bakalım.
Gözleri şöyle beyaz, şöyle siyah ortası, yanakları biraz pembiş, şu burnu ve ağzı kahverengi, saçları siyah.
Ha. Bak. Evet, siyah saçımız da yok galiba. Siyah saçımız. Senin saçlarını iki yandan toplarız, tamam mı Ada? Mine,
Zaten benim saçım siyah.
tamam işte iki yandan toplarız. Müge'nin saçı gibi olur. Tamam.
Hey.
Evet, başlayabilirsin o zaman. Hadi bakalım başla.
Ay nereden yapsam? Şuradan mı?
Olur, sen istediğin yerden yap bakalım. <laughs>
<laughs>
Gözlerini mi çiziyorsun?
Hayır.
He? Neyi o?
Bıyık.
Aa, Müge'nin bıyıkları mı var? <laughs> Müge'nin bıyıkları mı var anlamadım ben.
<laughs> Göz altı bıyık mı olmuş?
<laughs> Sen yanaklarına pembe mi sürmek istiyorsun? Bak bu pembeyi kullanabilirsin. Bak şu yanaklarında pembişler var ya. Şu yanak, o fırça güzel bence. Al bakalım pembeyi. Heh.
Ne yapıyorsun? Pembiş yapıyorum.
Pembe yanaklar.
<laughs> Bakacağım. Anne, her şey yaptım.
Bak bakalım.
Ya. <laughs> Merhaba Müge. Bugün karşımızda resim de var. <laughs> Bugün karşımızda siz varsınız.
Evet. Dudakları ne renk? Dudakları ne renk Müge'nin?
Müge'nin dudakları kahverengi.
Kahverengi. Şunu yapabilirsin bak. Altın rengi gibi ya. Onun dudakları da bu renk sanki. Dudaklarına bunu sürebilirsin.
Kahverengi de yapabilir.
Evet, ben sana fırçayı temizleyeyim. Al bakalım.
Ben sana beyefendi.
Heh.
Beyefendik. <laughs>
Altın rengi dudakların olacak. Kapa şimdi sen ağzını.
Tam olmadı.
Hı. Biraz daha sür. Kapa kapa dişlerini sürecek. <laughs> Kafa gitti. <laughs> Oy. Ne oldu ya? Ne oldu?
Kapa, kapa, kapa.
Kapa, kapa, kapa ağzını. Hı. Kapa.
Tamam oldu.
Tamam, bence dudaklar oldu evet. Altın rengi dudaklar. Bence yanaklarındaki pembeleri birazcık büyütebilirsin Ada. Hı. Tamam.
Durduramıyorum kendimi. Bitti ya.
Mira, saçlarını iki yandan toplayalım. Ben şimdi bir toka getireyim.
Benzemiş miyim?
Aa, benzemişsin gerçekten. Ada benzemiş mi?
Benzemiş.
Bence de benzedi. Saçları da toplayınca tam oldu. Bakayım.
Kırmızı mı yanak oldu ama biraz sanki.
Kırmızı yanaklı.
Karalama dünyası.
Karalamalı olsun. Ada da öyle yaratmak istedi Müge'yi, değil mi? Doğaçlama makyaj. Güzel oldu, süper.
La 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 la.
Şimdi oyuncakları diziyorum.
Ben seçiyorum.
Şimdi Mira seçiyor. Adaya yapacak. Aa, o neydi? Adı neydi onun?
Cicibicilerin büyüğü.
Öyle miydi? Bir bakalım, bir göster bir bakalım bize. Bunların saçlarını topluyoruz değil mi?
Benzemiş mi?
Saçlarını falan toplayıp şekiller veriyoruz.
Yok. Bunun saçını toplamayacağız. Bu dağınık.
Dağınık canım. Yani onunla oyuncak olarak diyorum. Hani saçlarını falan topluyorsun, şekil veriyorsun ya.
Çıkara çıkara çıkara.
Şimdi sen onu adaya yapacaksın öyle mi?
Tamam.
Tamam, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bana sıra geçti. Ben Müge halimle adaya şimdi yapacağım.
Hı hı.
Bunu seçtik. Bunu yapacağız.
Tamam. Onun da mı pembe yanakları var?
Hayır, pembe yanak yok.
Ne var?
Pembe ayak, pembe uç saç.
Ha, peki sen şimdi bunu adaya nasıl yapmak istiyorsun?
Söylemem, sürpriz olsun.
Ha, sürpriz olsun. <laughs> Tamam.
Şöyle biraz hafif. Hafif pembe. Ayak uçları hafif pembe.
Ha, sen ayaklarını da yapıyorsun çenesine.
Hı. Yeşil. Yeşil. <laughs>
Yeşil dudak. Kapa ağzını sen de Ada.
Öyle yapma, öyle yapma.
Dişlerin boyanmasın.
Şulara çıktı anne.
Olsun. Büyük ağızlı olur.
Dur şurasını silelim. Büyük fırçamızla şimdi ne renk alacağımızı gösteriyorum. Altın renk. Bunda olmasa da ben tasarlayabilir miyim?
Sen tasarlayabilirsin tabii. Siz farklı yorumlar getirebilirsiniz yaptığınız makyajlara. Evet, boyayalım.
Tamam.
Makyaj yaparken de sohbet edebiliriz.
Dur, burnunu şöyle yapalım. Altın burunlu olacaksın. Altın burun, altın burun, altın burun. Şimdi gerçek altın rengi alacağız.
O gri, gümüş rengi.
Daha var zaten, daha var.
Göster. Bir göster bakalım rengi. Gümüş rengi o.
Gümüş altın rengisi işte.
Bunu nereye kullanacaksın?
Bunu.
Heh, oralara yap. Çok gözlerine yaklaşmasın.
Biraz daha boya alayım. Tam olmadı.
Biz bu karakterin adını bilemedik ama belki bir gerçekten adı var bu karakterin. Adını bilen varsa arkadaşlar yazın bize, tamam mı?
Evet, yorum yazın.
Evet.
Üçgen olarak göz tasarlamak istedim ben. Ama burada halbuki böyle, halbuki böyle daire. Ama ben üçgen tasarlamak istedim. Çünkü isteyenler değişik tasarlayabilir.
Ada sen de kendine bakabilirsin arada, bak bakalım.
Çok korkunç oldu.
Ama güzel oldun canım, tatlı oldun.
Tatlı oldunuz ikiniz de ya. Daha ne kadar işimiz var? Çok mu? Neler yapacağız?
Daha çok var, daha çok var, daha çok var.
Oo.
Masmavi yüz olacaksın, masmavi yüz olacaksın. Bütün yüz boyamamıştım.
Gözlerine gelmesin çok.
Siyah, yanaklara pembe.
Gıdıklanıyorum. Su olmuş.
<laughs> Bu boyalar çok kolay çıkıyor bu arada.
Şimdi bir tane aynı anda alayım.
Siler silmez çıkacak.
İki fır.
Adam mı yaptın yanağına?
Hayır.
Adamama benzedi bak.
<laughs> Neye benzedim biliyor musun?
Adam, adam.
Süpürgesine binmiş uçan bir cadıya benzettim ben. Dön bakalım biraz Ada. Aa, gerçekten.
Ada yapabilir miyim? Ada yapabilir miyim?
Bunlar neleri? Çil mi?
Şimdi ya yanaklarında pembiş pembiş bir şey tasarlamak istedim. Şu ince fırçamızla tekrar siyahımız, siyahımız, siyah var mı?
Siyah yok. Ha, o var. Evet, kalemi var.
Adadan biraz.
Göz bebeklerini mi boyuyorsun şimdi?
Göz içi.
Gözlerinin kenarları siyah siyah. Ada da süper model vallahi, ne güzel durdun.
Çok az kaldı. Bir şey daha yapmak zorundayım.
Çok güzel. Çok güzel oldu.
Bir şey daha yapacağım.
Evet, gözleri çok güzel.
Dur bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım bir şey eksik kaldı. Tamam, tamam. Pembe yapacağım, bitecek. Pembe yapacağım, bitecek sadece.
Saçları mı o?
Sonra da biraz mavi yapacağım arkasını.
Tamam.
Saçlarının arkasını biraz şöyle maviler var ya. Azıcık yapacağım ya mavi.
<laughs> Bitiyormuş Ada. Müjde. <laughs> Çok az kalmış, bitiyormuş. Son rötuşlar bunlar. Rötuşlar bitti.
Gıdıklanıyorum Mira, ne yapıyorsun?
Pat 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 yapıyorum.
Ne yapıyorsun Mira? Göz mü yapıyorsun? Kaş mı yapıyorsun?
Bence yeterli Miracığım. Oo süper. Bebeği koy bakalım yaptığın yanına. Al bakalım Ada elini ona. Aa,
Benzemiş miyim? Merhaba.
bence süper.
Burada iki büyük cici bici görüyorum. İkiz mi olduk acaba? Evet.
Bilmiyorum.
Evet de, evet de. Evet. Tamam o zaman. Hadi birlikte bay bay diyelim videomuza. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Video
UmiKids Makyaj kanalımıza abone olun.
olmayı
Ve yeni videolardan ilk siz Haberdar olmak istiyorsanız
Eğer videomuzu beğendiyseniz
kanalımızda değilseniz beğeni butonunu tıklamayı unutmayın. Ve videolarımızdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Sizi seviyoruz.
sizi seviyorum.
Sizi seviyoruz, sizi seviyoruz, sizi seviyoruz, sizi seviyoruz, sizi seviyoruz, sizi seviyoruz, sizi seviyoruz.
Ada buraya bak. Öpücük yollayın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Uçarak gidelim, uçarak gidelim mi?
Uçarak gidin.